Bir harita oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen butonda basarak başlayalım. Computing. Head here, Mine Creeper. Mine Detective several problems in our village. Bu ne abi? Neymiş bu? Bulantı vermiş bize. Oyun başında tamam. Bu neymiş abi? Kazma var burada. 40 bir şey. Bu düğme ne? Ha, bir şey olmuyor. Bunu alıyor mu? Alabiliyor muyum bunu? Yok, alamıyorum. Burası ne? Be careful. Buradan çıkalım. Başka yere gelelim. Burası tamam. Burada bir tane güzel şeyimiz varmış. Burada da şunu giyelim. Şu ip ne işimize yarayacak? Onu bilmiyorum. Ve bak, Joe Smart. Sen de konuşamıyor muyum? Yok, konuşamıyorum. Lan vurdum köylüye. Buradan nasıl çıkacağım? Köylü. Köylü beni hapsetti. Lan. Arkadaşlar ben bir bunu düzeltip geleceğim. Arkadaşlar şimdi başka yerlere gezmeye gidebiliriz. Burada ne varmış? Dur, burada bir yer var. Dur. Lan. Lan. Çapulcu var. Yukarıya çıkayım. Dur, yukarıya çıkacağız. Böyle. Hı hı diyor. Duydunuz mu sesini abi? O burada bir şey yok. Evet, ben maceradaydım. Ve evet, kalbimiz gidiyormuş. Ne var lan burada? Burada bir şey var. Welcome to Block Wild. Ne oluyor ki? Bir şey olmuyor, neyse. Gidelim. Burası neresiymiş? Return Bill. Burada get audit. Şuradaki kitapları alacağız. Alayalım. Okuyacağız. Okuyalım.
Ne yapacağız? Oku. I'm book rented by Maurice disappeared when he has murdered. I don't know why yazıyormuş. Ve okuyalım. Sayfası yokmuş başka. Get at yazıyor. Phantoms and Fires. Come get some. How to speak. Bunlar lol. Neyse. Biz buradan gidelim. Ve abi her yeri gezmiş olduk herhalde. Aynen. Yok ya. Burada ne var? Buna yol mu açmamız lazım? Sonra nasıl yol yapacağız? Don't enter. Neden don't enter? Dur abi bu ne? Aşağıya çekiyor bu.
Bon appetit.
Burada bir şey yok. Don't speak to my girl. Burada bir yer var ama. Buraya bir gidelim. Dur abi. Evet, onun olduğu yer. Arkadaşlar şuradan çıkmaya çalışacak. Evet, bu burada, evet. O orada. Durun arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar içeriye yaratıcı al. Hiçbir şey yok. Ve abi şurada bir yer, hiçbir şey yok. Burada bir tane köylü var. Blocks Hands diye bir yer var. Buraya bir bakalım, herhalde parkur gibi bir şey. Yok abi. Ben burada bir şey biliyorum. Sen nesin lan? Lan bunlar saldırıyor değil mi? Evet. Abi bunlar çok lanet ya. Kaç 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 kaç. Bunlar bizi yamlamadan. Burada bir tablo var. Sandıklar var. Bakalım sandığı. Koruma, kırılmazlık. O güzel. Güzel, burada güzel şeyler var. Tam bunları da alalım. Ve giyelim abi. Şunun yerine şunu giyelim. Şuna şunu giyelim. Onun yerine de şunu. Güzel. Öbür sandığa bakalım, burada da tuval var. Meşe lehva var. Başka ne yapalım? Burası bizim yerimiz olacak arkadaşlar. Saçma bir şeyler yazalım. Yazalım.
Burada ilk iki tane G yazılıyordu da. Ama ben farklı yazdım. Ve tabloyu koyuyorum, ne gelecek? Ahoy. Yazıyor burada. O. Geldik ama hiçbir şey yok.
Abi o lanetlerden nasıl kurtulacağız? Hadi buradan lan. Kalbim gitmez oğlum.
Ve smiting. Buraya girmiştik, evet. Ay bunlar bana vurarsa
hiçbir şey olmaz zaten.
Buraya da girmiştik, evet. Ama şu lanetler bir peşimi bıraksın. <laughs> Allah Allah. Buraya da giriyorlar şimdi. Abi buradan geçebiliyor muyum? Şu lanetleri dövebilsem abi. PvP yasak. Lan her yerden vuruyorlar.
Bye. Yerinden atlayamıyorum.
Hayır. Geçeceğim oraya. Aa. Bunlar ne ya? Bırakın peşimi.
Lan peşimi bırakın. Ha, siz orada Afrikalılar. Önüme çıktı. Abi ya. Ha, o git, o git, o git, o git. Ne var ki burada?
Bir şey var ama. Abi siz bir gidin ya. Ya bunlar bir gitsin.
Oo, abi burayı modla yapmış.
Oğlum. Var ya sen var ya çok. Yalnız hile yapmış olabilirim. Bazıları hapiste kaldı, evet, bazıları hapis oldu.
Ya bunlar
bana geliyor lan. Arkadaşlar bunların benim peşimi herhalde.
bırakacak
Evet, yok, bırakmayacaklar. Yok abi, her yerden bunlar çıkıyor.
Lan yollara bak.
Lan bir sakin olun. Lan bir sakin olun. Arkadaşlar böyle olsun. Görüşürüz, bay bay. Hayır.